Şimdi döndük sayfa 1'e. Sayfa 1'e geliyoruz. Şimdi burada gelin basit hesaplamalar yapalım. Mesela şu kıdem ve maaşı buradan kopyalıyorum. Bakın sağ buton kopyala. Buraya geldim, yapıştırdım ve şu kontrolden tekrar sütun genişliğini otomatik ayarladım. Buraya geldim. Şimdi şuraya yazayım toplam. Buraya geliyorum. En yüksek, en düşük, ortalaması ve ortancası. İstatistik okuyorsanız bunlara hakimsinizdir. Daha sonra buradan yukarıdan sütundan bunu şöyle daralttım. Şimdi kıdemlerimizin toplamı acaba kaç yıl? Yani şirket çalışanlarının kıdemlerini topladığınızda toplam değer acaba kaç yıl? Maaşın toplamı acaba kaç? Şimdi burada toplam almak için, Excel'de toplam almak için kullanacağımız işlevler. Bakın buraya geliyoruz. Birkaç yolu var. En basitinden başlayalım. Buraya tıkladık. Şu giriş sekmesine geldiğinizde şurada sağ tarafta bir matematikteki sigma toplam işareti ifadesi var bakın. Bu toplam işareti arkadaşlar, bunu biraz açtığınız zaman integrale döner. İntegralin aslında başlangıç ifadesi budur, toplam. Bu toplam ifadesini seçiyorum. Excel diyor ki nereyi toplayacaksın? Bakın toplayacağı yere karar veremediği için benden bir cevap bekliyor. Ben de diyorum ki ilk maaşla başladım. Sol butonu bırakmadan aşağı kadar çektim. Bu aralıktaki yani D4, D11 aralığı. Bu şu demek. D4'ten başla. D4, D5, D6, D7, D8, D10, D11'i kapsa şeklinde yaptığınızda bakın. Tabi bunu yanlış yerde yaptık. Tekrar toplama bastım ve kıdemin altındaki ilk değerleri seçtim. Enter'a bastığınızda toplam kıdeminizin 63 yıl olduğunu buradan gördük. Peki maaşın toplamını alalım. Bakın tekrar toplama bastım ve ilk maaştan son maaşa kadar faremi kaldırmadan devam ediyorum. 36.292'ymiş. Şuradan virgüle basarak da bunu ayıralım. Şöyle de genişletelim ya da şuradan biçimden uygun genişliği ayarlayalım. Peki en yükseği bulacağız. Şimdi en yükseği bulmak için direkt buna gelip bastığınız zaman bu direkt size toplamı verecektir. Bu yanlış olur. Oka tıklayıp, yandaki oka tıklayıp en büyük ifadesini seçiyoruz. Açılan pencerede aynı mantık bakın. Bu aralığı tarıyorum. Enter'a bastığımda en yüksek değeri verdi. Şimdi maaşı bulayım. Tekrar buradan oka bastım. En büyüğü seçtim. Buradaki değerleri seçiyorum. Enter'a bastım bakın. Bu geldi. Buradan da gene tekrar binlik basamaktan ayırdım. Peki aynı şekilde oka basıyoruz. En küçük, Aralığı buradan seçtim. Enter. Tekrar maaşa geldim. Tekrar buradan geldim. En küçük. Maaşları bakın direkt tarama yoluyla seçtim. Enter'a basıp bunları getirdim. Son olarak aritmetik ortalamayı bulalım. Ortalama diyoruz. Şuradaki değerleri seçtik. Enter'a bastım ve tekrar buraya geldim. Tekrar buradan da ortalama. Buradaki değerler geldim ve Enter'a bastım. Bunlar ortalama. Şunları seçiyorum. Şuradan virgüle basalım. Şimdilik basacağız. Daha sonra bunları göstereceğim yorumunu. Peki ortanca ne? Ortanca nedir ortanca? Ortanca orta değer arkadaşlar. Ortadaki değer. Şimdi bakın buraya geliyoruz. Eşittir yazıyoruz. Formüller eşittirle başlar. Sevgili arkadaşlar, formüller eşittirle başlar Excel'de. Excel'e diyoruz ki bundan sonra benim yazacağım her şey formül. Ortanca yazıyorum ve parantezi açıyorum. Aynı mantık. Buradaki kıdemlerin ortanca değerini buluyoruz. 7,5'muş. Bakın tekrar eşittir. Ortanca, İngilizce kullanıyorsanız medyan arkadaşlar bu. İngilizce kullanıyorsanız medyan. Bunu da buradan seçtiğinizde buradaki değerleri gelip tarayıp parantezi kapatıp enter'a bastığınız zaman da ortanca maaşınız da 4378'miş. Ortanca ortadaki değer demektir. Yani %50 ortanca değerin üstündedir. %50 ortanca değerin altındadır arkadaşlar. Bu demek. Bunu şöyle göstereyim. Bakın kıdem yerine gelin sizin notlarınızı girelim. Örnek veriyorum. 50 olsun, 60 olsun, 45 olsun, 80 olsun, 90 olsun, 12 olsun, 35 olsun ve 47 olsun notlar. Şimdi 100 üzerinden bir bareme girdiğimiz zaman bakın not ortalamanız 52.375 ya da 52.38. Bu ne demek? Sınavın not ortalaması 52.38. Ya da bu arkadaşlar, yani bunu not yerine şöyle vade düşünün. Bakın vade yazın. Yani normal piyasayı uygularsak vadeler bunlarsa vadenin ortalaması 52.38 ya da notun ortalaması 52.38. Ortancısı 48.5. Bu ne demek? Şimdi şuradaki vadeyi örnek veriyorum 90 yaptım bakın. Buradaki vadeyi de 90 yaptım. Buradaki vadeyi de 90 yaptım. Şimdi baktığınız zaman vadelerinizin ortalaması 66.75 yani 67. Bu genelde bir yanılgı olabilir. Bakın burada Genelde bir yanılgı olabilir. Ortalamamız bu. Ortancamız 85. Tabii notlar çok düşük olunca şöyle yapalım. Düşürelim bunları. Şu 15 olsun. Şu 25 olsun. Şu 36 olsun. Şu da mesela bu 90 olsun. Şu da 17 olsun. Şöyle düşürdüm. Şimdi bunu nasıl diyeceğiz? Not ortalamamız 40, ortancası 30. Yani bunu şu diyebilirsiniz. Öğretmeniniz diyebilir ki benim sınavıma girenlerin o not ortalaması 40. Yani ne demek? 100 kişi sınava girmiş, bunun ortalaması 40. Bu çok doğru bir ifade olmaz. Ortanca daha doğrudur. Bakın 30. Bu ne demek? Bu sınava giren ya da bu vadelerin %50'si 30'un üzerinde, %50'si 30'un altında. Ortanca diye bunu söyleriz. Çok takılmayın. Bunlarla ilgili örnekleri daha sonra ilerleyen derslerde yapacağız. Tamam mıyız? Bu şekilde tablomuzu oluşturduk. Verilerimize girdik ve toplam en yüksek, en düşük değer gibi değerlere bakın buradan. Bunları bulduk ve notları yerine şuradan tekrar kıdem diyelim. 12 yıl olsun, 5 yıl, 4 yıl, 18 yıl, 6 yıl, 3 yıl, 2 yıl ve 9 yıl şöyle kıdemlere girdik. Bakın buradaki ortalama 7.38 çıktı. Yani bu şu demek değil. Bizim buradaki şirket ortalamamız işte kıdemi, yani her çalışan ortalaması 7.38 demek yanlış olur. Neden? Şu 18 değeriyle 12 değeri ortalamayı yükseltir. Ortancası 5.5 ifadesi daha doğru olur. %50'si 5.5 yılın üzerinde çalışmış, %50'si 5.5 yılın altında çalışmış şeklinde bunu buradan diyebiliriz. Tamam mı? Peki şuraya yapsaydım, örneğin şurada da bir toplam almak da iyi olur. Buraya da şöyle gelelim. Bir toplam yazalım. Kıdemin toplamı olmayabilir, çok mantıklı olmayabilir ama maaşın toplamlarını mutlaka almak lazım. Buraya gelip buradan bastınız, bakın maaş toplamına Enter'a bastığınızda bu değerler geldi. Şimdi burada da hücreleri biçimlendirmek için, yani hücrelerin biçimsel özelliklerini değiştirmek için arkadaşlar sağ buton hücre biçimlendir özelliğini kullanıyoruz. Tamam mı? Hücrelerin biçimsel özelliklerini değiştirmek için de sağ buton hücre biçimlendir özelliğini kullanacağız. Şimdi bakın buradaki rakamları binlik basamaktan ayırmak istiyorum. Normalde şurayı kullandık. Bu finansal binlik aslında. Şöyle bakın burayı seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra da sağ butona basıp dikkat edin seçili bölge üzerinde sağ butona basıyorum ve alttan 4. sıradaki hücreleri biçimlendir diye bir özelliğimiz var. Bunu açtığınız zaman da bakın buradaki bütün hücre biçimlendirme işlemlerini buradan rahatlıkla yapıyoruz.
Ve buradan da sayıyı seçtikten sonra binlik ayracını kullan diyerek şunu onayını verin. Binlik basamak sayısını belirleyip tamam dediğinizde sevgili arkadaşlar bunlar bakın binlik basamaktan ayrılır. Toplam sığmadı. Buradan da tekrar biçimden sütun genişliğini otomatik ayarla diyerek buradan bunları genişletebilirim. Tamam mıyız? Bu şekilde bakın tablomuzda basitçe bir işlem yaptık. Şimdi gelin şu Ebru'dan itibaren bakın şöyle seçelim. Yani alttaki toplamı ayıralım. Sağ butona bastım. Hücre biçimlendire geliyorum. Buradan bir kenarlık ekleyeceğim. Kenarlıkta da sadece şöyle kalın çizgiyi seçtim ve buradan da şöyle kalın çizgiyi buradan işaretleyip tamam diyoruz. Tablomuzu şu şekliyle toplamla maaş arasını bakın mutlaka ayırıyoruz. Daha sonra göreceğiz ki bu tabloda bir sıralama yapacağız. Maaşa göre, kıdeme göre, bölüme göre ve oradan bunlarda ilerleyeceğiz. Şuradaki şunları da silelim. Şunları da buradan şöyle sileyim. Bu tablo şurada kalsın. Başlığımızı da şöyle diyelim. 2020 yıl 2020 örneğin personel listesi. Şöyle bir başlık atalım. Bu örneğimizi de kaydedelim. Uygulama 1 adı altında kaydedeyim. Bu şekilde kalsın.